Otur. Otur arkadaş. Otur. Otur bir şey. Koy.
Tamam abi buradayız.
Otur arkadaşlar.
Tamam buradayız abi.
Tamam otur kardeş.
Oturun ya. İnsanlıkta bir şey yok ya. Ver hemşerim şunu.
Gel gitme dur.
Arkadaşım.
Ya tam buraya gel dedim.
Arkadaşım bak. İşi şey yapmayalım, şurada tatlılığından halledeceğiz, çıkacağız.
Ya yine bakma geç içeri. Hey.
Bak işi uzatmayalım.
Ver ver.
Getir.
Aha abi önüne koydum.
Şeyinde gel.
Önüne koydum abi, seksen liram vardı.
Hayır önüne koymadın. Getir bana.
Vallahi yok, gel ara abi.
Ya şuraya girer misin?
Tamam abi buradayız ya.
Ya geç otur yerine ya. Niye?